Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş.
Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Slender The Arrival'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Ee, sizlerle birlikte birkaç bölüm oynayacağız. Yani eğer siz severseniz kanalda bir korku oyunu serisi olacak arkadaşlar. Oyun her ne kadar popüler olsa da ben daha önce hiç oynamadım. Ee, ilk defa oyuna gireceğim arkadaşlar. Hikayesini de çok fazla bilmiyorum işin açıkçası. Oynadıkça öğreneceğiz. Slenderman zaten son zamanlarda bayağı popüler bir karakter oldu. Bakacağız abi bu oyunda başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Evet, start game diyelim ve oyuna giriş yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun çok popüler olmasına karşın ben ilk defa oynayacağım. Ve anladığım kadarıyla da <laughs> saf bir korku oyunu. Bakalım başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Slenderman aslında yabancılarda biraz böyle bizim cin hikayelerine benziyor arkadaşlar. Olayın hikayesi. Biraz böyle Slenderman karakterini e, araştırdım ve bizdeki cin hikayelerine benzediğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Ne iş abi? Outlast'taki gibi anladığım kadarıyla elimizde bir kamera var. Ve olaya giriyoruz. Evet, şöyle Steam'i kapatalım. Evet. Böyle bir ormandayız. Ve arka planda çalan müzik bayağı bir geriyor arkadaşlar. Ve şöyle ilerliyoruz abi. Herhangi bir anladığım kadarıyla kamera haricinde bir envanterimiz yok. Abi yalnız müzikler dehşet. Slenderman'ın hikayesi arkadaşlar böyle fotoğrafların arkasında görünüyormuş. Ve internette bayağı popüler <laughs> olmuş bir karakter. Dediğim gibi bizim cin hikayelerine bayağı bir benziyor. Bizim köyde önceden bu tarz cin hikayeleri anlatılırdı arkadaşlar. Böyle elleri ayakları ters ve sırtından yeşil ateş çıkartan, böyle yeşil alevlerle gezen yaratıklar diye biliyorum. Evet. Burada bir tane ne iş abi? Land Rover Jeep var. Askerde çok kullanmıştım bunu. Evet. Oradan biliyorum markasını.
Evet, şöyle biraz hızlı koşalım bakalım. Yalnız abi hava kararmaya yakın. Grafikler gayet güzel. Ee, zaten birçoğunuz oyunu ya oynamışsınızdır ya da videolarını izlemişsinizdir. Benden ilk defa izleyeceksiniz. Yalnız oyun beni germeye yetti abi. Yani şöyle gidelim. Evet, hava kararıyor. Lan ne iş? Oğlum arkadan böyle takla takla sesler duyuyorum. Böyle adım atıyor sanki. Evet abi, burası neymiş böyle? Satılık. Abi bu eve gireceğiz. Başka çaremiz yok. Fenerimiz var mı ya? Ne diyor? You don't have a flashlight. Evet, henüz fenerimiz yok. Abi kapı açık. Hadi bakalım. Olaya giriyoruz abi. Yani ben şu, evet, kapıyı kapatalım da sıkıntı olmasın. Bu ne abi? Dışarıdan böyle rüzgar sesleri geliyor. Bir uğultu var. Abi şöyle kapı bir açılsın bakayım. Evet. Gerçi oyunun ilk introsunu da geçtik ama görüntüden telif yememek için. Bakalım hikayeyi çözeceğiz arkadaşlar. Az buçuk İngilizcemizle birlikte. Evet, bir kadın var abi. Bu ne ya? Evet, aslında bu şekilde kameradan bakıyoruz. Ancak tab tuşuna basarak kamerayı kapatabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir açıl abi. Abi. Evet, şöyle geçtik. Kapılar biraz tuhaf. Ne iş abi? Satranç mı oynuyorsun? Dışarıda ne var ya böyle? Sanki böyle rüzgar uğultusu gibi. Evet. Evet arkadaşlar, şu an... Aa evet, bir dakika dur. Evet, bu bizim işimize yarayacaktır. Evet, sana teşekkür etmek istiyorum geldiğin için falan filan. Kate. İlginç. Abi. Ne diyor? Evet. Bu neymiş? Evet. Anne ve kızı anladığım kadarıyla. Abi birileri kaybolmuş, tamam mı? Arkadaşlar oyunun mantığı bu. Muhtemelen birileri kaybolmuş. Ve biz de onları aramaya geldik. Ve evde kimseyi göremedik. Hop, ne iş lan?
Evet. Neymiş bu? Face face. Çantalar. Tamam. Abi şurayı açalım. Her an <laughs> takla olaylarına gelebiliriz. Bu ne abi? Aç abi burayı. Oo, bu ne lan? Oğlum bu ne lan bu? Bir dakika. Dışarıda biri mi geziyor? Ulan şu korku oyunlarında var ya, adamı germeseniz olmuyor. Ulan germese... Hop bir dakika dur. Ne iş? <laughs> Germeseler zaten korku oyunu olmaz değil mi arkadaşlar? Evet şöyle bir karşıya doğru bir geçelim. Aa, burada bir nane yok. Evet. Evet. Mouse'un sağ tuşuyla fenere farklı bir olay yapabiliyoruz. Evet. Neymiş abi? Dünyalar Savaşı. Şöyle bir çıkalım bakalım arkadaşlar. Burası neymiş? Oğlum kapı açıl lan taklacı. Allah Allah. Evet şöyle bir girelim buraya. Burası da banyo. E abi herhangi bir olayla <laughs> karşılaşmadık şu an. Bir bakacağız. O bir dakika, anahtar. Neymiş o? Evet anahtarımız arkadaşlar. Abi oğlum bu ne lan? Oğlum dışarıda var ya çok pis bir şeyler geziniyor. Harbiden umarım taklaya gelmeyiz. Dur lan açıl sen de kapı. Evet. Şuraya bir girelim. Buraya girmiştik. Şöyle karşıya doğru bir koşalım bakalım. Hop. Ne iş lan? Kapı açılmıyor. Abi müzik falan değişti, gözünü seveyim. Bir dakika dur. Şuraya bakmıştık. Burada bir nane yok. Evet buradan şöyle bir devam edelim. Arkadaşlar güzel bir korku oyununa benziyor. Yani eminim daha önceden başka kanallardan izlemişsinizdir ama bilmiyorum, hani oyunun serisini çekip çekmemekte kararsızım biraz. O yüzden size göre değerlendirme yapacağız. Yani videonun altında yorumlarınızı belirtirseniz. Abi burada bir tane yok oğlum, açın lan kapı. Bu ne abi? Abi araç çalışıyor mu? Yok. E, burası kapalı. E, abi biz şey almadık mı? Gözünü seveyim. Anahtar aldı. Bu ne? Ha, evet. Bu zaten Slenderman çocukları kaçırıyormuş abi.
Şöyle bir çıkacağım arkadaşlar. Bir bakayım ne varmış. Ormanda ormanda bir nane var mı? Oğlum hop hop. Lan. Oğlum arkamdan biri geliyor ha. Harbiden arkamdan biri geliyor. Çok pis taklaya geleceğim. Bu ne ya? Oğlum burada duvarlar var. Abi. Oğlum fenerin pili mi bitiyor lan? Pil göstergesi falan da yok. Şöyle bir bakayım. Yok, herhangi bir gösterge yok. Hop hop. Oğlum. Ya lan ne biçim bir ses olayı yapmışsınız. Yemin ediyorum var ya, tam bir takla ya. İyi de burası geldiğimiz yer değil mi bizim ya? Abi. Neyse ben eve doğru bir gideyim ya. Ulan anahtar bulduk. Arkadaki kapı açılmıyor. Ne iş? Evet, başka bir şeyler daha bulacağız anladığım kadarıyla. Şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Oğlum evi de bulamıyoruz ha. <laughs> İşin garip tarafı. Dur bir dakika, şurada yol var. Abi ne iş? Ulan! Ya yapmayın şöyle şakalar. Taklamen. Abi. Slenderman olayına girdik bakalım. <laughs> Takla Slenderman abi. Dur bakalım. Ulan geldiğimiz yere gelmişiz geri ya. Dur, o evde bir şeyler bulacağız. Biz niye gece gece dışarı çıktık ki zaten? Burada bir, bir şeyler var mı abi? Yok. Binane yok. Koş koş koş. Abi koş. Bak karanlıkta çok deli olaylara giriyorsun. Hop lan. Abi. Oğlum biri vurdu arkadan ha. Biri vurdu abi. Enseye tokat attı <laughs> yemin ediyorum. Enseye tokat, kıça şaplak attı abi. Ben kaçıyorum. Bir dakika dur. Eve doğru gideceğim eve. Eve gireyim abicim bir saniye. Yalnız evde de binane yok ki. Oğlum dur lan dur. Dur bir dakika dur, gelme gelme dur. Arkadaşlar. Harbiden çok takla bir durum ha. Ben şöyle eve doğru bir geçeyim. Bu neymiş ya?
Hmm. Evet, çocuk parkı. Abi biz Remember falan diyor. Bu evin eski tanıdığı falan mıyız ya? Hani kayıp çocuk falan. Burada bir şeyler var mı? Bir şeyleri hatırlıyor. Hey Kate, bought my computer falan filan abi. Arkadaşlar bu oyun vallahi direkt girdim. Steam'den açtım ve girdim. Türkçe yaması var mı yok mu bilmiyorum. Varsa da Türkçe yamasını yükleriz arkadaşlar. Abi buradan bir arkadan bir giriş var galiba. Dur bakayım, burası neresi? Evet, bir dakika dur. Abi kapı. Evet. Çok güzel. Evin farklı bir bölümüne mi gireceğim? Bu ne lan? Flashlights, batteries, extra falan filan. Evet, bunları mı bulacağız abi? Anladığım kadarıyla bunları bulmaya mı çalışacağız? Bir dakika dur. Abi yalnız hoparlörde şeytan işareti var ha. Thanks for calling last night falan filan abi. Bu ne lan? Burada bir şey yok. Abi radyoda şeytan işaretleri falan var. Bak gözünü seveyim. Yapmayın bana şöyle takla durumları. Evet, burası kapalı. Açık olsa şaşardım. Yani her oyunda mutlaka birkaç kapıyı kapatacaksınız üzerimize. Yani illa anahtar lazım. Tekme atıp giremiyoruz değil mi? Bu ne? Kitap. Yok, bu işimize yaramaz. Abi o! Bu ne lan? Oğlum bu oyun çok pis takla bir şey ha. Pişt yaptı lan bir anda var ya. Ha, bir dakika lan, burası bizim girdiğimiz yer işte. Ha, biz arka kapıdan girmişiz be oğlum. Ekstra bateri falan bulacağız. Şunu kapatalım bir. Bir dakika abi.
Tamam, o da güzel. Çok güzel abi. Harikasınız. Tamam, yani arka kapıdan girmişiz be oğlum. Tamam, bu da buradan buraya geçiyor direkt. Yatay geçiş yapıyor. Ne diyor? To be dead falan filan abi. Telefon çalışmıyor. Buradan gittik abi. Şuradan zaten direkt geçiş yapabiliyoruz. Buradan buraya geçiş yapıyoruz falan. Yalnız ee, bizim bir tane bateri falan bul-, yani pil bulmamız lazım ya. Daha doğrusu pil bulmamız lazım mı? Yazıya göre o şekilde. Abi şu çalışmıyor mu? Yok, çalışmıyor. Şöyle bir olaya girelim bakalım tekrardan. Ya burada bir şey yok ya abi. Bizi uğraştırıyorsunuz burada. Gözünüzü seveyim ya. Şu arada bir yer var mı? E, aa, bir dakika lan, evin arkası burası değil mi? Dur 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 dur. Nereye gidiyor burası? Ulan nihayet bulduk. Ben de evin içinde aşağı. Abi çığlık sesi. Bu ne lan? Ulan biz de evin içinde aşağıda kapalı bir yer var. Anahtar manahtar diyor. Bu ne oğlum? Bu ne biçim bir şey ya? Abi çalıştırdık ama bunu. Taklaya gelmeyelim bak. <laughs> Evet. Şuradan devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam. İlginç. Dediğim gibi ilk defa oynuyorum. Hiçbir şekilde spoiler <laughs> istemiyorum arkadaşlar. Eğer seri olursa bir korku oyunumuz olsun kanalımızda ya. Bayağıdır ben de özledim korku oyunlarını. Sizlerle birlikte oynayalım abi. Bakalım Slenderman'i de taklaya getirebilecek mi? Oh! Bu ne lan? Lan yemin ediyorum var ya, ağacın gölgesinden korktum ya. Cık. Şimdi Slenderman böyle uzun uzun... Oh! Oğlum yapmayın bak şöyle şakalar. Gözünüzü seveyim bak, yapmayın. Oğlum şşt. Alo, kaç lan kaç. Abi bu adım seslerini kim düşünmüşse var ya, selam ediyorum. Buradan selamlar olsun ona. Hop. Evet abi. Ulan karşıya mı gideceğiz? Köprü var orada, bir dakika.
Abi. Bak taklaya geleceğiz. Slenderman falan bilmem ne. Bozmasın bizi sonra bu tarz şeyler. Çocuk sen de böyle bir şapşal bir fotoğraf çekilmişsin. Gözünü seveyim. Senin yüzünden taklaya geleceğim yemin ediyorum. Abi şöyle geçeyim. Yürü abi yürü, devam. Devam abi. Bizim cin olayı bunlarda da var ha. Onlarda da Slenderman var. Abi. Yok, buraya geçmiyor. Arka planda bir ses var abi. Abi arka planda çok pis sesler dolanıyor ha. <laughs> Ulan. Taklaya geleceğiz bak. Abi. Gerçi arkadaşlar şu an yeni bir korku oyunu çıkıyor. Evil Within. Sizlere onun direkt serisini çekeceğim. Hiç oylama <laughs> falan yapmıyorum. Çok deli bir oyun geliyor. Buna da devam ederiz. Ona da devam ederiz. Gerçi ona daha çok ağırlık veririm. Hani yeni oyun olduğu için sizlerle birlikte onda da bir korku atmosferine dalarız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü bu kanalda biraz abi korku oyunu oynamak istiyorum. Siz de istiyorsunuz. Ben de size istediğinizi <laughs> vereceğim abi. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu noktalayalım burada. Ara ara devam etmeyi düşünüyorum. Hani siz de isterseniz siz de birlikte bir Slenderman olayına gireriz arkadaşlar. Gayet güzel bir oyun gibi görünüyor. Bizi de bayağı bir korkutacak gibi görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.